Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar P K X'e yeni gelen beş bin liralık ayıcık kıyafetlerinden alacağım. Ama ondan önce kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Şimdi abone olup like attıysanız da alalım. Dükkana giriyorum. Hepsinden belki almam. Ben huysuz ayıcıklı olan yani maviyi aldım. Benim stilime hangileri yakışıyorsa onu alacağım. Şu arkamdaki şeyi çıkarayım. Arkamdaki şeyi çıkardım. Şimdi girdim. Siz de alabilirsiniz bu arada. Hangisini alsam? Bu bana yakışıyor. Bu yüzden bunu alacağım. Son bir tane daha alacağım çünkü bana hepsi yakışmıyor zaten. Bir de bana mor yakışıyor. Bu kadar. Diğerlerini almayacağım. üç tane aldım. üç tane almadım yani. Şimdi de kombin oluşturacağım. Hızlıca bir tanesini seçip kombin oluşturayım. Morluyu seçeceğim. Morlu güzel. Ya da bu olsun. Renkli ve güzel bir kıyafet yapacağım şimdi kombin. Bu kıyafetler bayağı uydu. Şu an bence gayet de iyi oldu. Böyle oldu. Şimdi birkaç şey daha takacağım. Giyeceğim daha doğrusu. Şu an kombinim bence bayağı iyi oldu. Arkama ne takabilirim? Evet, kombinim böyle oldu.
Ve kombinim böyle on üzerinden puanlamayı unutmayın. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizlere çok seviyorum. Bir dakika. Aa arkadaşlar Nisa yanıma geldi. Hediye verecek. Aa. Ya teşekkürler. Teşekkürler. Şimdi ne verebilirim? Ne vereyim? Hızlıca bir pet seçeyim artık. İlk önce bir pete bakalım, sonra videoyu bitirelim. Bakalım. Çok tatlı gözüküyor. Adı da yaralı kedi. Evet. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Puanımı on üzerinden puanlayın. Pardon, kombinimi on üzerinden puanlayın. Yani yorumlara yazın. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.